Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir minik puf pişi tarifi vereceğim. Ben buna pufidik diyorum. Lazım olan malzemeler on çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı limon suyu,
Cause my love I never wanna look,
bir çay kaşığı
I never wanna lock you down.
karbonat,
You're not mine, it's just my
biraz tuz ve alabildiği kadar un. Bu malzemelerin hepsini birlikte karıştırıp yoğuracağız.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak bir hamur. Şimdi bunu tezgahımıza alıyoruz. Almadan önce birazcık yağ,
Is a flash in the pan, but we can still have fun.
çiçek yağı. Daha sonra hamurumuzu bunun üzerine alıp birazcık daha yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi
You're moving in another direction. Don't worry, I get it. I meant what I said.
yumuşacık bir hamur oldu. Bu hamurumuzu merdane yardımıyla buraya açabildiğim kadar açıyorum. Ama çok ince olmayacak. Daha sonra göstereceğim size açtığım anda. Ve keseceğim. Daha sonra tavada çiçek yağını ısıtacağım ve kızdırılmış çiçek yağında onları kızartacağım. Evet, aşamaları göreceksiniz. Zemine biraz çiçek yağı döküp yağladım. Ve şimdi açıyorum.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tied.
Şimdi bunu keseceğim. Küçük küçük kare parçalar halinde. Bu arada ocağımdaki, ocağıma tavamı ve çiçek yağını koydum. Isınmaya bıraktım.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but
Bakın arkadaşlar, şu şekilde kestim. Şimdi bunları buradan teker teker alarak kızmış olan çiçek yağının içinde kızartacağım.
you told me you don't
Yağımız kızmış durumda. Daha sonra mutfak havlusu serdiğim e, tepsinin içine alacağım hepsini.
seriously. I must admit I was relieved.
I never wanna play happy families with you, 'cause I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Bakın arkadaşlar. Bu yüzden bunlara pufidik diyorum. Evet, gördüğünüz gibi puflarımız kızardı. Bakın.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I
Bakın. Gerçekten pufidik bir hamur. O kadar lezzetli ki anlatamam sizlere. Bunu kahvaltıda yanında istediğiniz şeyle birlikte yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, puf pişimiz şu anda servise hazır.
It's just my turn, but we can still have fun for now.
Bakın, pufidik pufidik. Ve bunun yanında arzu ettiğiniz her şeyi yiyebilirsiniz. Bal çok yakışıyor. Ve kuzenim Aysel'imin yaptığı portakal reçeli, dilim peynir, beyaz peynir, salam, avokado ve yumurta. Tabii ki herkesin zevkine ve arzusuna kalmış, kahvaltınızda neler yemek istediğinize siz karar verebilirsiniz. Afiyet olsun.